Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ekrem'de bugün sizlerle tek renk mavi challenge oynuyoruz arkadaşlar. Challenge yapmayabiliriz ama oy, böyle şey sadece mavi gezebilirim. Neyse arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Böyle mavi bir ortam olsun istedim, böyle güzel bir yer oldu diyecekken arabanın arkası. Neyse. <laughs> Arkadaşlar ben premium aldım. Nasıl böyle yaptın derseniz premium aldım. İsterseniz de gösterebilirim yani. Bakın. <laughs> Kurgu diyenler şu an ölüyordur. Neyse. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen sonra başlayalım. Ne yapmakla başlayabiliriz arkadaşlar? Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Atayım dedim. Ay şurada bir dakika. Ay mor araba var. Mor arabayı severiz. Al al al. Dolu mu? <laughs> Mor arabayla gezek. Arkadaşlar benim en sevdiğim araba bu içinden. Buradan sınıf arkadaşlarım falan şey ne diyorum oğlum? Oh. Ne yapabilirim ki? Babam da uyuyor arkadaşlar. Sessiz konuşmam lazım. <laughs> Ne yapacağım ki? Arkadaşlarım da yok ki oyunda. Sıfır bakın. Bakın sıfır. Bak. Bu da zaten PlayStation oynuyor. Hiç alakası yok. Ama bu arada bu serverda Türklerle Araplar karışmış. Bozok diye bir YouTuber var. Ona abone olmayı, like atmayı unutmayın. Onu seviyorum. Buradan selamlar ona. Bu videoyu <laughs> tabi izlerse, yani görürse, karşısına çıkarsa Bozok abiye selamlar buradan. Samet abiye de selamlar. Samet kardeş. Hepinizi seviyorum. Yani harika. <laughs> Herkese selam gönderiyormuşum değil mi?
Bir ev kuralım. Bu da değil tabii ki de. Oo! Lan. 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 Ne oldu bu? Arkadaşlar okullar açıldı. Öyle çok yoğunuz ya. Saat 1'de okula gidiyorum. Akşam 6'da geliyorum. 5,5 saat. 6,5 yani. Dur lan, ev kuracaktık doğru. O evde mavi ev olacak. Allah Allah. Sonra bir avatar yapma falan bakarız. O drift atıyor. Arkadaşlarım gelirse bayağı bir mutlu olurum ya. Ama ya. Arkadaşlar bugün kalktım, tamam mı? Hiç kalkasım yok böyle. Üşüyorum, şey oluyor. Bu arada Çeşme'de soğumaya başladı. <clears throat> Buradan bütün illerimize selamlar. Hatay'dan Kayseri'sine, Kayseri'den ne bileyim İstanbul'dan, İstanbul'undan Hatay'a, Hatay'dan Gaziantep'e. Çok abarttım. Arkadaşlar odayı süsleyelim. Odayı süsleyeceğiz. Şöyle havuzu da kuralım. Odayı süsleyelim mi arkadaşlar? Şöyle ikinci kasayı koyalım şuraya. İkinci kasa. Tamam. Şöyle bir ışık. Arkadaşlar bu ışıkların mavileri yok. O yüzden bunları böyle koyacağım. Yoksa mavisini koyardım. Mavisi yok ama. Bir de şunun girişini olsun. Aa, aşağı düştü. Böyle giriyorsunuz böyle. Bak. Bak bak bak. Ayrıntılara bak. Lan. Ya niye istediğimiz kadar koyamıyoruz ki bunlardan? Dur şunları. Şunu yuvarlak yapayım o zaman. <laughs> Erkek rengi mordur arkadaşlar. Yok ya, olmadı. <laughs> Dur şunu sileyim. Şöyle koyayım. Arkadaşlar bakın, tuvaletinizi yaparken böyle perdeleri kapatıyorsunuz. Duşunuzu alırken falan. Böyle perdeleri kapatıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya. Geliyorsunuz. Siz bakmayın. Siz bakmayın. Bakmayın.
Bakmayın arkadaşlar. Yokum yokum. Hayır. Bakmayın siz. Bakmayın. Oh, tamam. Tamam. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın. Bak. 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 <laughs> Hani biri yapıyordu ya. He, bozok bozok, evet. Biraz daha havuzda yüzelim. <laughs> Bu videoyu atmayacağım ben ya. <laughs> Şu perdeleri açalım ya. Şöyle gezmeye. Arkadaşlar araba satacağız. Bugün bu arabayı satacağız. Şöyle hemen. Aa, hizmetçi olsak mı? Hizmetçi mi olalım? Hizmetçi olalım. Hizmetçi olunur. Hizmet. Tamam. <laughs> Mavi. Her şey mavi. Oo. Lan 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 lan. Yok, hizmetçi olunur. Dur şöyle bir troll kıyafet. Mavi hizmetçi. Cü. Cü. Cü ne ya? Mavi hizmet. Hizmet. Hah be. Boş ver. Boş ver. Şunu takalım işte. Giy bunu. Heh. Biraz dar ama olsun. Hizmetçi olunur. Aynen. Dur dur dur. Kel yapacağım kendim. Kel olacağım. Çıkar çıkar çıkar. Hı. Hizmetçi olunur. Bekleyin. Kontrol bir avatar. <laughs> Lan yüzsüz ol. Nerede bu şey? Neredesin dayı? Heh. Neredeyiz? <laughs> Dur dur dur. Şöyle şöyle. Dur dur dur. Şöyle. Heh, bunu giy. Heh, tamam. Tamam tamam tamam. Hizmetçi olunur.
Daha çok bunları Arabik giyiyor. Arabik. Bunlar Arap. Oha, zaten Arap dolmuş server. Arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Şaka yaptım. Bugünün konsepti mavi değil arkadaşlar artık. Bugünün konsepti hiçbir şey. Evet. Yanlış duymadınız. Şunu giyelim. Siyah ateş. Heh. Gel bizim mental sağlık. Ne oldu lan? Oha, mental sağlık. Oha, mafyalar. Mafya mafya mafya. Örgüt mafyaları. Sinemalarda. Na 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 na. Na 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 na. Kaçın lan. Ben de mafyayım artık. Bir dakika. Mafya. Nerede mafya? Hırsız. <laughs> Bu şekilde elimde de mafyası var. Lan banlamasınlar beni. Örgüt mafyası. Nerede? Heh, örgüt mafyası. Heh, geldi bizim örgüt mafyası. Geldim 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 geldim. Lan oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Ben de mafyayım. Uyuyor. Uyuyun diyor. Heh, tamam. Kim? Lan oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyor la bu? Işığı yaktı. Lan. Lan lan. Hı, uyandık. Ne oldu? Ha, gidiyoruz mu? Tamam. Gidelim. Arkadaşlar bu videonun konsepti bambaşka oldu. Lan buna niye oturdum ben? Bu videonun <laughs> konsepti bambaşka oldu arkadaşlar. Ya ben burada tek renk challenge yapıyorduk. Burada tek renk challenge yapıyordum. Örgüt mafyası ile uğraşıyoruz. Örgüt mafyası. Mafyalarla takılıyoruz ya. Allah Allah. Bunu Arabik mi lan?
Ha, yazışıyor da ben göremiyorum herhalde. Nereye gidiyoruz oğlum? Arabayı modifiye edeceğiz. Anladım. İyiymiş. Ben araba çıkarayım dur. Ne yazıyor orada? Şu arabayı çağırayım hepsini. Bir dakika, nerede o araba? Hı. Aynısı. Şöyle mafya rengi. Ateş. Heh, gelin. Ne? Dur lan, ben onu. Heh. Bak bak. Nasıl da işe yarıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada numaramı veriyorum. İsteyenler alabilir. Bir videoda numaram varsa ama ne acaba? Benim eve doğru çıkıyor. Yok, benim ev şuradaymış. Arkadaşlar video çok bambaşka bir yere geldi. Gerçekten bambaşka bir yerlere geldi. Adam ateşli araba sürüyor. Yani böyle bir arabik şey yok yani. Ya bu videonun amacı tek renkti. Lan amacı. Gel lan. Şş, gelsene dayı oğlum. Gel. Şş, Arabik. Gel. <laughs> Oha, bu çıldırıyor. Çıldırdı bu. Çıldırdı bu, ben kaçıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan lan lan. Manyak. Geldik. Heh, ne var? Heh. Ha, adam arkasına AK-47 takmış. Niye geldik? Niye geldik? Niye geldik? Tamam oturun diyor. Oturun. Oturun. Ne yapıyorsun oğlum? Adam bizi dövüyor.
Kaçın lan. Arabaya gidiyoruz galiba. Yok. Aha yemek. Allah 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 Allah. Saldır saldır saldır. Lan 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 lan. Bekle, nerede o? Heh. Şu benim. <laughs> Ben de arkadaşlar adım Bozok Fan. Ha, gelin diyor. Geldik. Arabaya gidiyoruz. Galiba. Hadi. Patronu takip edin lan. <laughs> Bin hadi bin lan, bin bin bin. Söndürme söndürme. Bin. Türk oldu. La binsene. Bunlar velet ya. Oğlum önde ben varım. Binsene oğlum arkaya. Ha. Bu öyle ateş değil lan. Arabayı ateşlerini söndürürse vallahi yemin ederim ki. Aha banka soygunu. Örgüt mafyası. Allah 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 Allah. Ya ben bir videoyu kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Samet Karataş'ı da Bozok Fan'ı da Bozok'u da takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye. Like at, abone ol.